Hemen polis sitesine gir. Fakirin dolandırıcı olduğunu ekle. Fakirin araba satarak kazandığı paraların hepsini dolandırdığı olarak giriyorum polislere. Ona güzel bir şaka yapalım bakalım. Sabah polisleri kapısında görünce ne yapacak? <laughs>
Fakir, etrafın sarıldı. Ellerini kaldırarak dışarıya çık. Hadi bizi bekletme. Bizi zor kullandırmak zorunda bırakma.
Ne oluyor lan? Ne oluyor be? Allah! Allah, polisler ne arıyor burada?
Yasa dışı kazandığın paraların hepsini geri ver. Çabuk! Onları çaldığını biliyoruz.
Ne? Ne çalması ya? Kim diyor bunları? Arkadaşlar. Hayır ya, yine birisi beni şakalıyor olabilir ya. Of of, birisi sanırım sisteme ekleyip beni suçlu olarak polislerin kaydına girdirmiş. Arkadaşlar bunu kim yapmış olabilir? Bence Enes, Enes, Enes. Arkadaşlar Enes'in şakalarını biliyorsunuz. Ondan intikam yok. Enes mi? Arkadaşlar kim yaptı? Bunu yapabilecek iki kişi var. Birisi Enes, diğeri ise huysuz arkadaşlar. Enes yaptı diyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumları 3. Huysuz yaptı diyenler ise şu an beğen tuşuna basıp yorumlara 4 yazsın arkadaşlar. Yanlış söylemeyin. Kim yaptıysa biliyorsunuz arkadaşlar, hemen yorumlar. Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler. Belirtin, ondan intikam alacağım şimdi.
Fakir hemen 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 arabaya gir. Üstünde silah varsa çabuk at yere.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Yok yok yok. Lan bunu kim yaptıysa var ya, ondan intikam alacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz lütfen yazın yazın.
Daha fazla konuşma. Yat yere.
Aa, vurmanıza gerek var mıydı komiserim?
Sus dedim sana.
Ay, neredeyim ben? Aa, hapishane mi burası? Hayır. Birisi beni çıkarsa sesim duyan yok mu?
Patlama patlama geldik be. Allah Allah. Açtım. Hadi çık. Dikkat et ha. Burada yenileri pek sevmezler.
Ne? Nasıl ya?
Bizim hapishane bir gariptir yani. Aşağıda çok fazla.
Allah'ım, ben buraya daha önce gelmiş. Aa, buradan çıkabilirim. Hayır, yerlerini değiştirmişler. Allah arkadaşlar, ne yapacağım ben burada? Of, karnım acıktı. Buraya benim karnım çok acıktı ya. Yemek nerede yiyebilirim? Dur bakayım şuna bir sorayım. Merhaba.
Merhaba.
Yemek nerede yiyebilirim?
Arka taraf yemekhane, kör müsün?
Ha? Aa, tamam, pardon, özür dilerim. Ah, yemek. Bu ne? Çürük et mi? Bu ne? Hepsi çürük et mi? Bu ne ya? Hep çürük et mi var burada satıcı?
Beğenmiyorsan yeme, zorla mı yediriyoruz sana be?
<laughs>
<laughs> Yeni mi geldin evladım?
Evet amcacığım, evet yeni geldim ama sen burada bayağıdır var gibisin.
Evet, 39. senemdeyim burada. Gel, gel sporcular görmesin. Al şu tavuk etini ye.
Ne? Tavuk eti mi?
Al al.
Aa, tavuk eti, tavuk eti. Nereden buldun?
Kimseye söyleme.
Sen de benim aldığım kokuyu alıyor musun?
Protein.
Kokuyu takip et kardeş.
Bunu almadan önce içerideki buzhaneden bana birkaç tane yumurta getir.
Tamam getireyim, tamam ben getireyim. Hemen kapatalım şöyle. Aha buradan açıldı. Aha işte hemen gidelim. Ha? Allah, sporcular gelmiş.
Çocuklar yok yok, bu yeni gelenin.
Hayır, yeni gelenin değil, bizim ihtiyar.
Ha? Ne yapıyorsunuz ya? Tavuk eti sadece benimdir, onu bana verecek.
Peki seni pataklayalım mı yoksa yaşlı ihtiyarı pataklayalım? İkisinden birini seç hadi. İkinizi de döveriz.
Ha, adam yaşlı zaten, dövecekseniz bari beni dövün be.
Sen iste.
Aa, başım. Of of arkadaşlar, fena patakladılar, şu halime bakın, gözümü mosmor ettiler. Onlardan intikam alacağım be.
Şşt, şşt.
Ha, sen kimsin be?
Ben haberci. Kral, kral, hapishanenin kralı seni görmek istiyor.
Of, kimmiş o ya? Nerede o?
Allah, bir şey diyeyim mi? Onunla görüşenler bir daha asla ama asla dışarı çıkmıyor.
Yerini söylemedi.
Aşağıda ortadaki kapı.
Ha şu. Aha. Oha. Bunlar kim? Bunlar korumalar mı? Ne oluyor be? Nerelere geldik? İçeriye girebilir. Aa, kimse konuşmuyor benimle. Hani? Kimse yok. Oha, şunun odasına. Oha, kendine özel telefon var. Hapishanede kendine özel telefon olan birisi mi? Allah Allah, nerede? Ah.
Ah geldim, geldim, geldim.
Sen ne arıyorsun yaşlı adam? Bak buranın kralı geliyormuş. Bak dikkat et.
Al tavuk yersin değil mi?
Yerim yerim de. Bak buranın kralı geliyormuş. Buraya niye girdin? Çağrılmayanlar giremiyormuş.
Öyle mi?
Vallahi öyle. Hatta girenlerin canlı çıkması çok zormuş.
Allah Allah, bak sen şu işe ya.
Evet. Bir dakika, bir dakika. Şu korumalar peki sana niye hiçbir şey demedi?
Çünkü burası benim odam.
Ne? Ne yani? Hapishanenin kralı sen misin şimdi?
Evet.
Peki Allah'ım, peki beni niye çağırdı? Beni öldürtmeyeceksin değil mi?
Hayır hayır, öldürtmeyeceğim. Senin dosyalarını inceledim ve senin hack okuluna gittiğini öğrendim.
Evet evet, hack okuluna gittim.
Arkandaki gizli yeri aç ve oradaki laptopları çıkar.
Benim şu tahliyemi bir erkenden getir bakalım. Yapabilir misin bunu?
Vallahi bilmiyorum ki.
Eğer yapabilirsen benim yerime sen geçebilirsin.
Yok be, ben niye geçeyim? Arkadaşlar bu yaşlı adamın teklifini kabul edeyim mi? Kabul et diyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumlara 2 yazsın bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hayır, arda arda aynı anda iki kişi çıkarsa bir terslik olduğu anlaşılır.
Aa, ben bir gün sonra çıkarım. Tamam tamam. Nerede? <gasps> Ya da şu da olabilir. Bilmiyorum ki hangisi çalıştıracak bizim bilgisayar. Şunu da koyayım. Tamam, bu işime yarayabilir. Bununla hack işlemi yapabilirim.
Ama ondan önce şu beyzbol sopasını al bakalım.
Ne? Bunu neden veriyorsun?
Beni kurtarmak için dayak yedin. Şimdi dayak atma zamanı.
Ne? <gasps> Gelin lan buraya. Gelin şu gözümün yüzümün haline bakın. Gel lan buraya. Hı? Gel buraya. Hop şöyle geri git. Geri git. He? Ne oldu? Ne oldu? He? Gel buraya. He? Gel buraya. Geri git. Böyle ölürsün işte. Burası hapishane yumrukları yeri ha. Şöyle vuralım. Hop. Ulan şöyle. Yaklaşma, yaklaşma. Böyle vururum işte. Kimler istiyor, kimler istemiyor bir göstersin. Hop şöyle. Hemen ayarla. Sizin işleminiz bitti.
Ne? Şimdi çıkabilir miyim?
Ay geldi.
Kral hadi. Bugün çıkıyorsun. Bilgisayarda öyle gösteriyor.
Bak gördün mü?
Yürü, dışarıya çıkıyorum.
Ne? Niye?
Duyuru yapmam gerek. Evet hapishane halkı. Kralınız yarın çıkıyor. Gidiyorum diye üzülmeyin. Yerime aynı benim gibi birisini getiriyorum. Bundan sonra ona itaat edecek, onun sözünden dışarıya çıkmayacaksınız. Şimdi fakir gel.
Geliyorum efendim şöyle. Merhaba arkadaşlar. Bundan sonra ben böyleyim. Biliyorum yüzüm gözüm mor ama yapacak bir şey yok. Bundan sonra kralınız ben.
Yaşa kral fakirim.
Kral fakir yaşasın.
Yeni kralımız hayırlı olsun.
Ey, çok güzel. Kuş tüyü yastıkta uyanmak mükemmel ya. Ay, nasılsınız çocuklar, iyi misiniz? Oy oy, dediğim gibi yaptınız mı her şeyi?
Her şeyi yaptık kralım.
Oo, sonunda hizada durun böyle, tamam mı? Oh be arkadaşlar, kral olduktan sonra bu hapishaneye düzen getirdim. Şimdi sabah sporumuzu bir yapalım. Oo, bir dakika, hızını arttırayım mı? Tamam tamam, bu fazla oldu. Birazcık daha basketbol oynayalım. Şöyle. Oh, olmadı be, dur. Bir daha atalım. Oh, hadi. Oh, deliksiz geçirdim, gördünüz mü? Memur bey nasılsınız?
Vallahi çok iyiyiz kralım. İyi ki siz geldiniz. Düzen geldi ya.
İstediğim yemekler geldi mi?
Ha geldi geldi aşağıda.
Ah tamam o zaman.
Allah'ım.
Kralım, istediğiniz yemekleri yaptık.
Teşekkür ederim. Uy, çok güzel, çok güzel çikolatalı pasta, hamburger.
Sevdiniz mi?
Çok sevdim, çok sevdim. Arkadaşlar burada kendi krallığımı yönetiyor gibi. Şunları ilk önce bir yiyelim. Oo, vallahi hepsini yedim. Çok güzel oldu ha. Son günlerimi birazcık eğlenerek geçirmek istiyorum. Aha, getirmişsin istediğim şeyi. Of arkadaşlar, gördüğünüz gibi uçan kaykay sipariş ettim. Burada bir tane bilim adamı bize bunları yapıyor. Hop şöyle. Çok güzel. Aha 12 olmaya başladı. Tamam, şimdi bunlar dağılır vallahi. Bunların gürültüsünü çekemem arkadaşlar. Ben birazcık yatacağım. Şöyle kapatalım kapıyı da. Oğlum kimse rahatsız etmesin beni, anladın mı?
Tamam patron.
He, bir de burada bu banka soyanların elmasları nereye gömmüş onları bir öğrenin, tamam mı oğlum?
Peki patron.
Sonra bana söyleyin, ben çıkınca oradaki elmasları alırım. <laughs> Şimdi birazcık yatalım arkadaşlar. Ben dinlenmeye geçerken arkadaşlar siz de şu an ekrandaki videoları tıklamayı, ailemize katılmayı unutmayın. Ve bu hapishane krallığına devam edelim mi etmeyelim mi siz karar verin arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın dostlarım. Bay bay.